Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyunda Lumber Tycoon iki adlı modda Rukiryaxe diye bir tane balta var. O özel balta. Onun nasıl yapıldığını anlatacağım. Ee, YouTube'daki videoların hepsi İngilizce olduğu için ben de Türkçe yapımını bir anlatmak istedim. Ee, şimdi başlayalım. Öncelikle arabamıza biniyoruz. İlk alacağımız şeyi direkt e, doğduğumuz yerin karşısındaki marketten alabiliriz. Orada bir tane e, eşya var. Onu alacağız. Onun yanına gidelim. Göstereceğim şimdi ben eşyayı. Marketten araba yerleştirip duralım. Şuradaki eşya. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Götürüyoruz. Şuraya koyduktan sonra tabi bunu eşya yapmak için de yeterli bir miktar lazım size. Bende on altı milyar var. Bu bin altı yüz istiyor. Bunu alalım hemen, arabanın arkasına atalım, gidelim. Tamam, anlaştık kardeş, çekil. Buradan geçelim, hemen arabanın arkasına atıp devam edelim. Şimdi ikinci eşyamızı karşı taraftan alacağız. Karşı taraf dediğimde e, başka yere gideceğiz. Başka karşıya geçeceğiz. Normal şuradaki ülkeden. Burası ülke gibi bir yer arkadaşlar. Burada işte oyun böyle. Bilenler için yapıyorum zaten, oyunu anlatmıyorum ben. Şuraya geliyoruz. Ee, burada E tuşuna basıyoruz. Şu adamla konuşacağız. Bu adamla da karşıya geçmek için e, para veriyoruz. It is a deal diyoruz. Ondan sonra şu köprünün açılmasını bekleyeceğiz. Bu köprü açıldıktan sonra karşıdaki itemleri almaya gideceğiz. Ee, köprü açıldıktan sonra hızlanmaya başlar video zaten. Evet arkadaşlar, buradan sağa dönüyoruz. Şuradan ilerledikten sonra e, şurada bir tane market var. Fancy Finishing diye. Burası açık değil. E, burası da başka ülke işte. Şimdi biz bunun açık olmasını bekleyemeyeceğiz. E, o açılasıya kadar, yani biz başka itemler almaya gideceğiz. O da açılasıya kadar duracak burada. Biz şimdi şuradan hemen dönüyoruz. Şu şekilde anlamışsınız zaten yol nasıl gidildiğini. Buradan dimdirek gidiyoruz. Şu şekilde. Şu büyük yerin, yani arenanın kocaman bir dünya diyelim, belki ülkedir. Buranın sol en köşesine gidiyoruz. Orada bir tane market şey gibi bir şey, küçük bir tane market var. Bu markete doğru ilerleyelim. Neredeydi? Şuradaydı.
Şurada bir yerlerdeydi o market. Evet, burada. Şuradaki marketten de dinamit ve öbür eşyayı alacağız. Buraya gelip durun. Şunu alacağız arkadaşlar. Bir de şu dinamit alacağız. Şunu şu rafa koyalım. Şimdi şu adamla konuşup bunu alalım. üç bin iki yüz istiyor. I will take it diyoruz. Sonra şunu koyalım. Sen gel. Bunu biz alamıyoruz, alamıyoruz oradan. Bir tane daha vardı, onu alalım. Açıl bakayım be. Ee, bunu da iki yüz yirmiyi alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu alıyoruz. Arabanın arkasına hepsini atıyoruz. Sonra tekrardan e, kapalı olan şeyin yerine gideceğiz. Orası kapalıydı, şimdi açılmıştır. Eşyalara da bakar olun. E, kaybolma gibi şeyleri var. Kaybolabiliyorlar. Şuranın arkasındaydı orası da. Evet, şurası hatta. Hemen şuraya gidelim. Hemen o eşyamızı da alalım. Ondan sonra. Evet, açılmış burası da. Hemen ilerleyelim. Şu karşıda eşyamız. Tek başına orada duruyor ampul. Onu da buraya koyalım. Buradaki adamla da konuşup şunu alalım. O nasıl bir şekil öyle ya? Tamam, thank you. Hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra geldiğimiz yöne geri dönüyoruz. Tabii çok hızlı olursanız, benim gibi yavaş şey olmazsanız hızlı bir şekilde gidersiniz kendi şeyinize, ülkeye göre. Şimdi buradan ilerleyeceğiz. Burada da bir yüz lira daha vereceğiz. Kapı kapanmadıysa. Kapı açık mı? Açık. Biz hıp hızlı geçebilir miyiz? Geçeriz. Evet, şansa bak, kapı kapandı. Hemen şuraya geliyorsunuz. İnip de konuşabilirsiniz adamla. Hemen buradan yüz liraya tekrardan kapıyı açtırıyoruz. Okey diyoruz. Buradan kapı tekrardan açılıyor. Ondan sonra direkt Karlar ülkesine doğru yol alacağız. Kapı açılsın. Şu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Toplam dört tane item olacak. üç tanesi malzeme, bir tanesi de patlatmak için. Dinamit yani. Şu yolu takip ediyoruz. Ee, önümüzdeki şu market ve satma yerinin hemen önündeki duvardan sola dönüyoruz.
Yukarıya doğru çıkıyoruz şu şekilde. Sonra sola dönüyoruz. Bir tane arsa var. Onun sağındaki büyük yerden sağa döndükten sonra şöyle bir yere geliyoruz. Şimdi burayı dinamitle patlatacağız. Ondan sonra içeri gideceğiz. Tabii iki tane dinamit lazım olur mu olmaz mı bilmem ama biz bir tane aldık. Boombox diyoruz. Bu dinamit alıyoruz. Bu şekilde e, şu büyük küçük şeylerin, taşların arasına koyuyoruz gençler. Şu araya koysak bizim için iyidir. Fazla da ileri gitmiyor. Nasıl hepsini patlatıyor. Detonate diyorsunuz. Sonra hızlıca kaçınız. Sonra arabaya binelim, hadi gidelim. Onlar patlıyor, ondan sonra yok oluyor hepsi. O üstte bir tanesi bug'da kaldı. Hemen şuradan ilerleyelim. üç tane eşyamız var. Şimdi buradan çıktı, çıkar çıkmaz hemen sağa dönüyorsunuz. Diyeyim direkt ilerliyorsunuz gençler. Yol nereye giderse. Hiç köşelere falan bakmadan dimdirek ilerleyin. Şuradaki yerden sağa sapıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Sonra burada şurada bir şey var bakın gençler. Bunun altında şurada yer var. Bu yere eşyalarımızı götürüyoruz. Tabi karda kaybolma ihtimali var. Ama kaybolmazlar. Hepsinin yanına koyun. Sonra şu hemen altındaki yeri buluyoruz. E'ye basıyoruz. Bir kapı açılıyor. Hemen o kapının önüne üçünü de atıyoruz. Kapanırsa tekrar açın atın. Sonra kendiniz atlayın. Bunları da buraya doğru çekin. Şimdi gelelim buraya. Ee, burayı dikkatlice izleyin. Şu adamların nereye koyacakları önemli. Şimdi bunu karşıya koyuyoruz. Şöyle düzeltelim de koyalım. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra şu ampulü, ampul gibi bir şey, ampul dedim ben. Şuraya. Buradayken oyun, oyuncunun içine girersen sizin için daha iyi olur. Şu şekilde. Bunu da buraya koyuyoruz. Ondan sonra yukarıdan baltamız gelmeye başlıyor böyle şekilde bir şekilde. <laughs> Gökten balta iniyor. <laughs> Evet, bu şekilde güzel baltamız. Sonra bunu E ile alıyorsunuz. Ve bunlar gidiyor. Ee, videomuz bu kadardı gençler. Bu balta da bu şekilde. Ee, güzel bir balta. Çok hızlı bir şekilde kırıyorsunuz. Buradan da çık nasıl çıkacağız dersen e, elinize bir şey olmadan E'ye basmanız gerekiyor. Bu şekilde bir balta işte. Şöyle gösterelim. Güzel bir balta aslında. İşinize yarar, hem daha hızlı kırıyor. Evet gençler, biz teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.